Git git git, yapıştır yapıştır yapıştır.
Ha.
Oho.
Atladı atladı. Üç kişi atladı. Üç kişi atladı.
Yet yetişemeyiz oraya ama oyna. <clears throat>
Araba geldi. Adam var yanımda. Yat lan aşağı. Sen ne yapıyorsun burada?
Hadi la.
Baba. Gördüm, geliyorum.
Adam nasıl kurtuldu be? Ye onu Nuh baba.
Lan nasıl kaçıyor bu?
Nasıl kaçtı ya?
Ben ayaksızım, nasıl kaçıyor bu? Benden hızlı kaçıyor.
O da ayaksız.
Hakan abi sağımız dolu, hadi dikkat edin. Gittiğimiz yerdeler. Nereden sıkıyor?
Geldi ekip geldi.
Geldi burada. Ekip geldi.
Tamam, önümüzdeler.
İçeri girdi, içeri girdi.
İçeri girdi. Gidiyorum Hakan abi.
Yelek basıyor.
Arkamızda.
Yeleğini kırdım, yeleğini kırdım Hakan orada.
Nerede la bunlar? <laughs> Çek.
Şimdi diyecek.
Dur abi hemen geldim.
Aa. Ağzına sıçtım ona dayı. Aa, o da benim ağzıma sıçıyor. <laughs>
Oo ya buraya yatmış ya.
Adam var.
Sofi.
Aldın mı?
Gel abi geri gel abi geri gel. Bayram abi gel, yok alamadık.
Al, aldın mı?
Yok.
Nerede?
Orada orada kayada kayada. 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 Koşu diyor erkek.
Bittiler.
Ne oldu?
Allah kabul etsin. Eli geliyor arkamızda.
Allah.
Tam arkamızda eli var.
Hani ismin nerede senin?
Buradalar geliyorlar abi.
Bekle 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 yelekteyim.
Bayram abi tam
Bekle.
tam kes. Can basayım sana.
Snowboard geliyor.
Yukarıdalar Hakan.
Ne oldu?
Bu tarafta, sağ tarafta, sağ tarafta.
Burada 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 yanımda.
Bitti bitti.
Hadi be!
Bir
Demek sizden bir babanın.
Yanımda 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 Hakan.
tane daha geldi.
Şimdi pompalı var.
Hakan abi arkamızda arkamızda.
Şimdi ben ya.
Pompalı var. Mesut yardım et Hakan'a.
Haydi bakayım Lucifer.
Kaldınız ya.
Ha.
Aa.